Hepsi aynı hayvanın antrikotları arkadaşlar. Bunlar taze etler, bunlar ıslak dinlendirme, bunlar da kuru dinlendirme olanlar. Hepinize merhabalar. Yeni mutfağım daha bitmedi ama şu an geniş ortam olduğu için burada yapmaya karar verdim. Geçenlerde hatırlarsanız balık sosu kullanarak böyle dry age'e yakın bir lezzet elde etmeye çalışmıştık. O videoda ben dinlenmiş et kullanmıştım. Bunun taze etkisini sizden çok fazla istek geldi o videonun altına. Taze etle direktman yapabilirim ama dry age karşılaştırması yapabilmek için, bu karşılaştırmanın da adil olabilmesi için aynı etin hem dry age hem de taze halini korumam lazım. Bir hayvandan iki tane antrikot çıkar arkadaşlar sırt kısmından. Her hayvanda iki tane çıkar. Aynı hayvanın iki antrikotunu aldım. Bu ikisi de aynı hayvana ait. Bu büyük eti dry age olarak saklamak istiyorum. Şu biraz daha küçük olan, bunun da bir kısmını ıslak dinlendirme, bir kısmını da direkt difrize atmayı düşünüyorum. Hayvan kesildiği zaman ilk başta hayvanın o girdiği stres etkisiyle etin pH'ı düşer. Laktik asit üretir vücut. Hatta hayvan kesildiği zaman böyle yerde kasların oynadığını görürsünüz. İşte o laktik asidin etkisidir. Büyük hayvanlarda yirmi dört kırk sekiz saat arasında, küçük hayvanlarda ortalama yirmi dört saatte geçer. Kurban etinin sert olması, kasaplardan aldığımız etin daha yumuşak olmasının sebebi budur. Biz kurbanda saklayacak ortamımız olmadığı için eti dinlendiremiyoruz. O rigor mortis denen ölüm sertliğinin geçmesini beklerseniz eğer etinizin kasaptakinden hiçbir farkı kalmayacaktır. Kasaplar en az bir iki üç gün dinlendirir, ondan sonra bıçak vururlar ete. O yüzden onların etleri daha yumuşak olur. Kocaman bir buzluğunuz, bir kasaplarınki gibi dolabınız falan yoksa o zaman şu devreye giriyor. İşte bizim kullandığımız vakum poşetleri. Vakum poşetleri ne yapıyor? Etin havayla olan temasını kesiyor. İçeride laktik asidin işini yapabilmesi için ona zaman tanıyor. Yani aslına bakarsanız vakum poşetinin yaptığı sadece e, bakteri üretimini kısıtlayarak laktik asite zaman vermek. Etin bozulmasını engellemek. Başka bir etkisi yok. Et kendi kendine yumuşuyor. Ama aynı eti alıp dolaba koyduğunuz zaman, daha doğrusu derin dondurucuya koyduğunuz zaman et donduğu anda zaman o et için durur arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmayayım. İşe başlayalım. Kanalda daha önceden dry age yapmıştık. O yüzden çok aşırı detaya girmeyeceğim. Konuyu merak eden arkadaşlar için detaylı videoyu ben sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bu video biraz daha karşılaştırma bazlı olacak. O yüzden biraz daha hızlı geçeceğim.
Dediğim gibi aynı etten kalan şu kısmı şimdi vakumlayacağım. Bunu şöyle normal poşete, bu da derin dondurucuya gidecek olan etimiz. Bunu da ıslak dinlendirme yapacağım. İlk başta derin dondurucuya girecek olan etim. En küçük parçayı buna ayırdım çünkü bu et dinlenmemiş olacak. Bu kadar bekleyip de en azından dinlenmiş etlerim olsun elimde. Bunu şimdi vakumluyorum. Şöyle ilk etim tamam. Islak dinlendirilecek olan etimi de aynı şekilde vakumluyorum. Bu da ıslak dinlendirilecek olan etim. Buna dry age yapacağız demiştik. Bu poşetin yapısı bunlardan farklı arkadaşlar. Bu farklı, aslına baktığınızda normal bir poşet gibi duruyor. Bu tür makineler bu tür düz poşetleri vakumlayamaz. Böyle tırtıklı poşetlere göredir. Bunu vakumlayabilmesi için araya şöyle bir aparat koymuşlar. Bu bunun şu bandın hava alabilmesine yarıyor. Başka bir etkisi yok. Geçen videoda bazı arkadaşlar olayı buna bağlamışlar. Suyu buradan atıyor falan diye düşünmüşler ama alakası yok. Bu sadece şu normal poşeti bu makinelerle vakumlayabilmek amacını taşıyor. Onu da bir bilgi olarak vermiş olayım. Bakın gördüğünüz gibi çok sıkı olmadı. Ama bunun olması gerekmiyor. Daha önce de bunu çünkü yapmıştık. Şu poşetin bunu iyice sarması ve içeri bakteri almaması önemli olan. İlk işlemimiz tamamlandı. Burada dry age olan, burada ıslak dinlendirme, burada da difrize girecek olan var. Dediğim gibi üç farklı dinlendirme. Aslında bir tanesi dinlenmemiş olacak. Yani bugün kasaptan alındığı şekliyle korunmuş olacak. Öyle söyleyeyim. Gerçi bu bir dört gün kadar dolapta dinlendi yine. Yani tamamen ilk günkü et değil ama bunlara göre dinlenmemiş sayılır. Bu testi en adil yapmanın şekli bu. Ben şimdi gidip kasaptan bir dilim et alıp elimde e, dolabımda dry age etlerim var. Onunla kıyas yapabilirdim ama bunun yağ dağılımıyla benim dolabımdakinin yağ dağılımı aynı değil. O yüzden de yani bu noktada da lezzete her şeye etkisi olacağı için adil bir şey olsun istedim. Buna karar verdim. Şimdi bu ikisi buzdolabının sıfır derece bölmesinde bekleyecek. Bu derin dondurucuya gidecek. Artık herhalde bir ay kadar dinlendiririz bunları. Bir ay sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir ay kadar falan <laughs> oldu herhalde. Ee, şimdi bir etlerin durumuna bakalım.
Hemen hemen bir ay kadar oldu. Şu an etlerimiz bu durumda. Şu ana kadar suyunu falan hiç boşaltmadım. Bu da dışı bayağı bir sertleşmiş ama birazcık daha şöyle hafif yumuşak. Bu zaten direktman dondurucuda olduğu için şöyle taş gibi. Ben şimdi bunu birkaç gün daha götüreceğim. Şunun dışının iyice kurumasını istiyorum. Bunu da inşallah bozmayız yani. Normal şartlarda ıslak dinlendirme yirmi sekiz günü geçmese iyi olur. Bu sefer bir kumar oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Birkaç gün sonra tekrardan görüşmek üzere. Valla kırk günü geçtik. Şimdi bir durumunu göstereceğim. Şimdi bakın. Şöyle gördüğünüz gibi benim dolabım hep sıfır derecede. Bunu şu arkada gözüküyor ya, hani dolabın ayar kısmı. Oradan yapıyorum. Normalde sıfır derece bölmesi dediğim bölüm bu. Eğer normal burasını dört derece kullanıyorsanız bu kısım sıfır derece bölmesi. Burada şu an kuru dinlenmiş olan etimiz. Burada da ıslak dinlendirme yaptığımız etimiz. Diğeri de bakın şurada. Bunlar direkt dondurucuda. Bunlar hiç dinlenmemiş oluyor. Evet arkadaşlar. Vallahi kaç gün olduğunu inanın unuttum. yirmi üç dokuz. Bugün on dört Kasım. Şimdi kaç gün oluyor? elli bir gün olmuş. İnanın ben bunları unuttum. <laughs> Vallahi inşallah şunu bozmamışızdır. Şurada aşağı yukarı beş buçuk kilo civarı bir antrikot var. Hani suyunu da hiç e, ellemedim. Olduğu gibi sıfır dereceye bıraktım. elli bir günden beri hiç ellemedim bunları. Öylece duruyor. Şimdi artık bugün bunları bitireceğiz. Gördüğünüz gibi bakın. Et taş gibi olmuş bakın. Şöyle bildiğin taş. Bu zaten donuk et. Şöyle göstereyim. Bakın. Et bildiğin şu an tahta gibi. Bunun dışı iyice kurumuş. Bakın iyice ne sertleşmiş artık. Bu normal. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu tamamen hala yumuşak etimiz. Bunlar yine birkaç saat daha durabilir. Sorun yok. Yalnız şu etin şu an çözülmesi gerekiyor. Bu arada şöyle göstereyim bakın. Üzerine yirmi üç dokuz diye tarih atmışım. Bugün on dört Kasım. Ben bunu şimdi çözdürmem gerekiyor kullanabilmem için. Ama size bahsettiğim o hani balık sosu muhabbeti var ya. Şu an balık sosunu normalde ben iki gün dolapta dinlendiriyorum. Şu an o videoyu yapma şansım yok. Ben şimdi bu eti tamamen çözdürürsem öteki videoya etkisi olacağı için bu şekilde donuk kullanmaya devam edeceğim. Şimdi bunun için bana sağlam bir bıçak lazım.
Minik. Buna ne diyelim? Bunun adı ne olsun ya? Şu bıçağa bir isim verelim. Ufaklık falan mı desek? <laughs> Çok hoşuma gidiyor şu ya. Şimdi arkadaşlar bugün bana lazım olan bundan en fazla iki dilim. Şöyle bu şekilde iki dilim alıyorum bundan. Oh. Görüyor musunuz? Bildiğin donuk yani. Ama maşallah ufaklık <laughs> iyi iş çıkardı. Şimdi arkadaşlar bunu ben tekrardan vakumlayacağım. Derin dondurucuda bu durmaya devam edecek. Bunu daha sonra bu bugün temizleyeceğimiz dry age'lerle beraber balık soslu tekrar bir deneme yapacağız. O zamana kadar bunu tekrardan derin dondurucuya koyuyorum. Bunları da buzdolabının artık ya alt kısmına ya dışarıda bir yerde muhafaza edeceğiz. Artık birkaç saat sonra görüşmek üzere. Şimdi bu etlerim artık çözündüğü gibi az bir şey kaldı. Şu gördüğünüz ıslak dinlendirme yaptım. Çıkardığı suları falan temizlemedim. Böylece yani elli bir gün, elli iki gün artık kaç gün olduysa o gün bunu bu şekliyle vakumladım. Gördüğünüz gibi sıfır derece ile bir derece arasında değişiyor benim dolabım. Genellikle yarım derece gibi oluyor. O sıcaklıklarda hiç ellemeden duruyor. Şu kısımdan içindeki sıvıyı boşalttık. Şimdi poşeti tamamen açıyorum. Evet arkadaşlar. Görünüm bu. Etin renginde herhangi bir ters bir durum yok. Gayet güzel. Pembeliğini koruyor. Islak dinlendirmede bana en fazla gelen şikayet, abi açtığımızda işte çok ağır bir koku oluyor. Bakın. Şu an et ne kokuyor biliyor musunuz? Hani böyle bir kurban bayramı hani et kan kokar ya. Aynı şu an öyle kokuyor. Ama hiçbir bozuk, çürük vesaire böyle bir koku söz konusu değil. Videoyu uzatmamak için ben bunun bir kısmını alayım. Şu ortasından bismillah bir açalım bakalım. Şöyle yaklaşık olarak şunlarla aynı kalınlıkta gibi olsun istiyorum. O yüzden de böyle bir ölçü alacağım kendime. İki dilim de bundan alalım. Şunu da bir göstereyim size. Şu difrizde olan etim, yani hiç dinlenmemiş etim. Bakın bu dinlenmiş etim. Şimdi aralarında şöyle bir, oradan da görünüyordur herhalde. Şöyle bir renk farkı oluyor. Gerçi bunların da rengi biraz sonra biraz daha düzelecek. Bunlar şimdi oksijensiz bir ortamdan çıktığı için renkleri biraz kararır. Daha sonradan düzelir. Şimdi şu ıslak dinlendirmeyi yaptıktan sonra az önce bahsettiğim o yoğun et kan kokusunun gitmesi için mutlaka etinizi güzelce kurulayın. En dışındaki şu ince katmanları bir miktar tıraşlayın.
Ondan sonra da en az bir bir saat üstü açık şekilde dışarıda havalandırmaya bırakın. Şu an öyle çok bariz bir koku yok. Hani beni böyle rahatsız edecek bir koku yok ama bana bunu yazan çok oldu. Bu da bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu etimizi de şöyle kenara alalım. Şimdi geldik dry age olana. Şöyle keselim. Etimizin son durumu bu. Etin dışı artık kas katı olmuş. Bunun dış kısmını tıraşlayacağız ama tıraşlamadan önce yine şöyle ortasından bir kısmını açalım. Bakın arkadaşlar, etimiz böyle. Şimdi bundan da yine ben iki dilim ortasından aşağı yukarı şunların kalınlıklarında olacak gibi kesiyorum. Şöyle göstereceğim size. Bunlar taze etler. Bunlar ıslak dinlendirme. Bunlar da kuru dinlendirme olanlar. Hepsi aynı hayvanın antrikotları arkadaşlar. Şöyle bakın, dry age'den kalan bu kadar. Şu gördüğünüz kadar da kalıntı çıktı. Bayağı bir çıktı. Bu sefer biliyorsunuz geçen seferden daha fazla. elli bir gün veya elli iki gün tam hesaplamadım. O kadar dinlendirdik. O yüzden de daha fazla kurudu et. Açıkçası daha fazla firemiz oldu. Tartmadım bu sefer ama yüzde otuz beşten aşağı fire vermedik yine. Öyle tahmin ediyorum. İşte koca antrikottan kala kala elimizde şunlar kaldı. Bu büyük olanı tıraşladım. Şu kendi etlerimize. Şunların bakın kenarlarında kuru tabakası var. Şimdi şu kenarda gördüğünüz kuru tabakayı alıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, kala kala şu kadar kaldı. Normali şu. Öyle düşünün yani. Aynı kısmından kesilmiş iki parça. Bu ıslak dinlendirme olan, bu kuru dinlendirme olan. Şu tabakta gördükleriniz hiç dinlenmemiş olan, bunlar ıslak dinlendirme. Bunlar zaten artık boyutundan anlaşılıyor. Kuru dinlendirilmiş olanlar. Her zaman yaptığım gibi kovayı üzerine bırakıyorum. Bu arada da biz artık etlerimizi ayarlayalım. Şunları da bir göstereyim size. Dry age'i şöyle dilimlere, porsiyonlara ayırdım, vakumladım. Bunları artık derin dondurucuya koyuyorum. Bu konu da hep soruluyor. Etleriniz belli bir noktaya kadar dinlendikten sonra artık derin dondurucuya kaldırmanızda hiçbir sakınca yok. O etler bir daha sertleşmez. Bunlar çözülen etlerimizde. Bir güzel kurulayalım dışlarına. Şimdi bunların da aynı şekilde yine dışlarında şöyle nem olsun istemiyoruz.
Etlerime bugün sadece tuz ve karabiber koyacağım. Lezzete etki etmesini istemiyorum. Mümkün olduğu kadar az dokunuş yapacağız ete. Evet, şimdi karabiber. Evet arkadaşlar, bu kadar. Daha fazla bir şey yapmıyorum. Mangalım birazdan hazır olacak. Mangalda görüşürüz artık. Bu tarafa e, kömürleri, bu tarafa etlerimi koydum her zamanki gibi. Şu en arkadakiler dinlenmemiş. Bunlar dry etler. Bunlar da ıslak dinlenmiş etlerimiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yaklaşık bir on dakika kadar oldu. Şimdi bu taraf ateşe biraz daha yakın, burası uzak ya. O yüzden de ister istemez şöyle sıcaklık farkı olacaktır aralarında. Şimdi ben bunların sadece yerlerini değiştireceğim. Şimdi bu şekilde yine pişirmeye devam ediyorum. Yine bir kontrol edeceğim. ellilere gelmiş. Bu elli bir. Bu da yine elli ikilerde. Aşağı yukarı birer derece farklarla aynı yerlere gelmişiz. Artık bunları direkt ateş üzerine alabilirim. Şu an etlerimin içleri büyük ölçüde zaten pişik. Amacım sadece dışlarını kızartmak. Çok fazla uzun süre tutmayacağım burada da. Etlerin daha ziyade az pişmiş olarak tüketeceğiz. Bakın arkadaşlar, dışlarını gayet güzel, gayet güzel mühürledim. Şimdi bir pişme derecelerini yine kontrol edeyim. Mümkün olduğu kadar birbirine yakın yapacağım. Şöyle altmış bir. Şunu hemen alıyorum artık. Bu da şu an bakın altmış bir, altmış ikilere geldi. Bunu da aldım. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizdim. Bunlar dry olanlar, ıslak dinlenme, dinlenmemiş olanlar. Hadi artık tadıma geçebiliriz. Nasıl?
Harika.
<laughs> Çok güzel duruyor harbiden ya.
Harika, sabırsızlanıyorum.
Gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Size de şöyle bir yakından göstermek istiyorum.
Şimdi hacım, bugün burada üç çeşit et var. Tamam mı? Bu üç çeşit eti şimdi
Aman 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 aman.
şöyle beraber bir deneyelim.
Hacım yeter. Oy oy oy. Oy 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 oy.
Evet. Şöyle. Şimdi bir dakika. Hemen şunu da bir dilimleyelim.
Tamam.
Bu da böyle. Şimdi bunların üçü arasındaki farkı sana şimdi söylemeyeceğim. Sen tadıp bir kendin değerlendir bakalım ne düşünüyorsun?
Ben şimdi ilk başta <laughs> şu tuzumu alayım. Ağzımın suları aktı. <laughs> Vallahi ağzımın suları aktı.
Bugün kameramansız çekiyorum.
Şuraya bak arkadaş, yağlara bak.
Bugün kameramansız çekiyorum. Pişme dereceleri aşağı yukarı aynı. Evet.
Başlayalım mı hacım?
Şimdi hacım, şundan bir başlayalım istersen. Bu taraftan bir bismillah başla bakalım.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bismillah.
Arkadaşlar sizin için tadıyoruz demeyi unuttum. <laughs> Şimdi bunu aklında tut.
Bu bir.
Tamam. Şimdi ikinciyi bir tadalım şöyle. Arkadaşlar sizin için tadıyoruz. Evet. Son olarak da şunu bir göstereyim. Bu da dry age olan. Sizin için tadıyoruz.
Allah'ım yarabbim. Harika.
Harbi. <laughs>
Harika. Allah için harika. Arkadaşlar bu şu etin çıktığı beş dakika oldu. Aslında böyle çıktığı gibi inse bir o kadardı ama şu Allah aşkına şu sulara bakın. Benim en hoşuma giden bu oldu Mustafa.
Tamam.
Bu nedir bilmem.
Şimdi söyleyeceğim.
İkinci bu oldu oğlum.
Tamam. <laughs>
Üçüncü de bu oldu.
Peki aralarında böyle fark olarak
Bu bariz farklı.
<laughs> Şimdi hacım ben sana anlatayım.
Bu bariz farklı. Bak bu da nispet ama bu bu bak zaten oğlum renge bak ya. Allah aşkına ya. Halen daha şu suya bak arkadaş. Bak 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 bak. Bak beş dakika oldu, yedi dakika oldu rahat çıkalı bak.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben sana açıklayayım hacım.
Of anasını.
Şimdi bu et, bunlar hepsi aynı danaya ait iki tane antrikottu. Yani birbirinin tamamen aynısı etler. Ben bu eti aldım. Bir parçasını kopardım, derin dondurucuya koydum. Bu neredeyse hiç dinlenmemiş olan. Yani kasapta diyelim kaç gün durduysa o kadar dinlendi bu.
He.
Onun dışında bunun için zamanı dondurduk. Bunu vakumlu şekilde ıslak dinlendirme yaptım elli iki gün boyunca.
Oo.
Bu da elli iki gün kuru dinlendirildi. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Ya arkadaş biz de sizinle beraber eti tanımaya başlıyoruz abi. Yani hakikaten bu kadar mı bariz fark olur?
Evet. Şimdi bunları ayrı ayrı yeseniz belki o kadar e, tanımazsınız arkadaşlar.
Farklı. Evet. Evet.
Bakın hepsi çok lezzetli etlerin. Şimdi ama şunu ağzınıza attığınız zaman lezzet var mı? Var ama çiğniyorsunuz.
Var. Var.
Çiğniyorsun. Yani bir süre sonra şunu atıyorsun, bir tık daha lezzetli ve hemen yutuyorsun. Yani ağzında resmen eriyor. Bunda hele <laughs> bu var ya bu. Ya bu ağzına atıyorsun, inanılmaz derecede kuvvetli et tadı. Yani bunda gerçekten fark var. Hem yumuşak hem çok böyle yoğun bir aroması var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir lokma daha tadalım şöyle. Aa, süper ya.
Harika. Allah razı olsun.
Arkadaşlar amin hacım. <laughs> Şimdi biz devam edeceğiz. Arkadaşlar uzun bir video oldu. İnanın ne zaman başladığımı unuttum. Yani ilk videoda neler söylediğimi şu an yemin ediyorum hatırlamıyorum. Aradan elli iki elli üç gün artık kaç gün geçtiyse. Yani yapılabilecek en adil testi yaptığımı düşünüyorum. Umarım bu emeğimizin karşılığını sizlerden de artık beğeni ve yorum olarak alırız.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar
Şu sulara baktığın zaman yorum belli. Burayı şimdi yarım saat temizlememiz lazım Mustafa.
ekmek banalım araya. <laughs> Arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun kardeşim.